6. sınıf matematik dersinin 375. sayfasındaki sıra sizde sorularını cevaplayacağız. Birinci soru, aşağıdaki çıkarma işlemlerini toplama işlemine dönüştürünüz. Buradaki şu çıkarma işlemlerinin bir sonraki rakamın işaretini değiştirerek toplama işlemine dönüştürmemizi istiyor. A seçeneğinde bakın artı 3 eksi artı 2 demiş. Şimdi sonucu da değiştirmememiz lazım. Buradaki işareti artı yaparsak buradaki işareti değiştirmemiz gerekiyor. Burası negatifse burası pozitifse birbirlerinin arasındaki işaretleri değiştirdiğimiz zaman ne olacak? Artı 3 artı bu sefer burası eksi 2 olacak. Yani şu şekilde yazabilirsiniz. Sonucu ne olur bunun? Artı 3 artı eksi 2. Bunun sonucu ne olur? Artı 1. 3'ten 2'yi çıkarttım 1. 3'ün işareti aldı. Neden? 3 daha büyük olduğu için. B seçeneğinde artı 5 eksi eksi 2. Yine şunu artı yaptığımız zaman bu sefer ne yapacağım? Bunun işaretini de değiştireceğim. Bunun işaretini değiştirirsem bu bir sonrakinin işaretini de değiştireceğim. Artı 5 artı artı 2 olacak bu sefer. Bu şekilde yazabilirsiniz. Bunun cevabı ne olacak? Direkt ikisi de pozitif olduğu için artı 7 olacak. Eksi 7 eksi artı 9. Şu işareti değiştirdiğim zaman bunu artı yaptığım zaman eksi 9 olacak değil mi? Sadece işaretlerini değiştiriyorum. Bunun işaretini değiştirirsem bunun da işaretini değiştiriyorum. Tek dikkat etmemiz gereken nokta bu. Şimdi bunu da eksi 7 artı eksi 9 olarak bakın değiştiriyorum. Bunun cevabı ne olur? Eksi 16. İkisi de negatif. Topluyorum 16. İkisinin de üzerinde eksi olduğu için eksi 16 olarak cevabı veriyoruz. Eksi 8 eksi eksi 3. Bu da basit. Eksi 8'i aynen yazacağız. Bunu pozitife çevirsem bunu da pozitife çevireceğim. İkisinin de işaretlerini değiştireceğim. Bunu da nasıl yazacağım? Eksi 8 artı 3. Bunun cevabı ne olacak? İşaretleri farklı olduğu için birbirlerinden çıkartacağım. 8'den 3 çıktı 5. 8'in işareti negatif olduğu için ve büyük olduğu için bunun cevabına eksi 5 diyeceğim. Şimdi alttaki işlemlere uygun problem cümleleri türetmemizi istemiş. Burada önce pozitif bir sayı var. Daha sonra bundan negatif bir sayıyı çıkarma işlemi yapılmış. Yani önce pozitife doğru giden bir işlem söyleyeceğiz. Daha sonra ondan tam tersi 4 birim ters tarafa giden bir işlemi çıkartmamızı isteyeceğiz. Şu şekilde bir soru cümlesi yazdık. Aynı noktadan hareket eden doğu yönünde 10 kilometre giden birinci araba ile. Şimdi bir tane araba düşünün. Doğu yönüne 10 kilometre gitmiş. Başlangıç noktasından doğu yönüne 10 kilometre gitmiş. Batı yönünde 4 kilometre giden ikinci araba aynı noktadan batı yönüne, yani sol tarafa doğru 4 kilometre giden ikinci araba arasında kaç kilometre mesafe vardır? Bunu nasıl hesaplayacağız? Doğu yönünü pozitif aldığımızı düşünün. Artı 10. Arasındaki fark dediği için çıkartıyoruz. Bunu şimdi 4 diyemiyorum çünkü ters yön olduğu için eksi 4 şeklinde söyleyeceğim.
B seçeneğindeki işlem için bir tane cümle türetmeye çalışacağız. Bu sefer ikisi de pozitif. Toplama işlemi. Dünkü satıştan 10 TL kar ettim. Artı 10. Bugün ise 4 TL daha kar ettim. Toplam kar kaç TL olmuştur şeklinde yazabilirsiniz. Artı 10, 10 TL kar ettim. Artı 4, 4 TL daha kar ettim. İkisi de pozitif olduğu için toplamda karı sorduğu için ikisi toplamı 14 olarak bulacağız. İlginç yanı ikisinin de cevabı aynı. Çünkü 10 bakın eksi eksi ikisi de eksi olduğu için bunlar ne olacak? Otomatik olarak pozitife dönüşecek. 10 artı 4 14. Bu zaten 10 artı 4 14. C seçeneğinde de onu sormuş zaten bakın. Oluşturduğunuz iki problem cümlesi arasındaki farkı açıklayın demiş. Bakın ilk önce şunu söyleyeceğiz. İki problemin sonucu da aynıdır bir kere. Birinci problemde farklı yöne giden arabaların mesafeleri arasındaki fark pozitif ve negatif gösterimle hesap edilmiştir. Farklı yöne gittikleri için birini pozitif aldık, birini negatif aldık. Pozitif gideni artı 10, negatif gideni eksi 4 aldık ve aralarındaki farkı hesap ettik. İkinci problemde ise kar oranı ikisi de kar ettiği için ikisini de pozitif bir artım olarak hesap edilmiştir diyeceğiz. Üçüncü soru da aynı mantıkla çözülecek. Önce artı 6 var. Bundan artı 9'u çıkarmış. Yani bir işlem yapmış 6 birim. Sonra onun tam tersi 9 birim bir işlem yapmış. Aradaki farkı istemiş. Ahmet konuşmasını 6 dakikada bitirdi. Artı 6. Yani konuşması 6 dakika sürmüş. Ali ise 9 dakikada bitirdi. Ahmet konuşmasını Ali'den kaç dakika önce bitirmiştir? Şimdi Ahmet'inki 6, Ali'ninki ise 9. İkisinin arasındaki farkı bu şekilde bulabiliyoruz. Ahmet daha önce bitirdiği için eksi 3'lük bir fark var. Daha önce dediğimiz için bunun cevabı eksi 3 olarak söyleyeceğiz. Benzer şekilde B seçeneğinde de var bir işlem. Artı 6 ile bu sefer eksi 9'u toplama işlemi yapmış. Hemen bunun cümlesini yazmaya çalışalım. Deniz seviyesine göre 6 metre yukarıda uçan kuş. Bakın artı 6 dediği için deniz seviyesine göre 6 metre yukarıda. 9 metre alçalırsa kuşun deniz seviyesine göre konumu kaç metredir? Şimdi ne yapacak? 9 metre alçalırsa mesela balıkçıl kuş olduğunu düşünün. Bu sefer denizin 3 metre altına dalmış demektir bu. Önce bulunduğu yükseklikten deniz seviyesine iniyor, bir de 3 birim daha iniyor. İşte burada alçalma işlemine eksi 9 dediği için 9 metreyi alçalma olarak yazdık. Deniz seviyesinden yukarıda dediği için artı 6 yazdık. Şimdi bunların farkını açıklayalım. İki problemde sonucu aynıdır. Birinci problemde konuşma süreleri arasındaki fark artı 6 eksi artı 9 ile gösterilmiştir. İkinci problemde deniz seviyesine göre kuş yukarıda olduğu için artı 6, bulunduğu konumdan 9 metre aşağı indiği için ise eksi 9 olarak gösterilir diyebilirsiniz.